Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mesut Süre ile ilişki testine gidiyoruz.
Oğlum iki yudum almış Gökhan.
Pilates zamanı. Pilates hocam geldi, beraber spor yapacağız. Evet, Gökhan harika bir tarif bulmuş. Kocam. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mesut Süre ile ilişki testine gidiyoruz.
Oğlum iki yudum almış Gökhan. İki yudum.
Alper burada bize baskı yapıyor. Hadi gidelim, hadi gidelim, hızlı gidelim, geç kalacağız.
Yaş çanak büyük oldum.
Gerçekten tam bir albay.
Hayır, ben de dakiyim ama şu an rahat olduğum için.
Emekli albay.
Zaten emekli astsubay ya, o yüzden.
Doğru, bir askeri lise geçmişi var.
<laughs>
Burada da sevgili kocam.
Herkese selam.
Bugün simsiyah oldum.
Ben de karıma uydum.
Umarım severek izlersiniz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Mesut Süre'ye geldik.
Kartlarım uzun arkadaşlar.
Çok heyecanlıyız. Neyse Alper, ne hissediyorsun kardeşim? Tanır Ayşegül.
Heyecanlıyım.
Bu kadar mı? Beyza'cığım sen?
Benim zaten yıllardır hayalim, ben çok muhteşem.
Evet, Beyza'nın fotoğrafını çekeceğiz. 2 metreye bir... Neydi? Kaçtı kankası?
1,5 kanka ben. Ama şu an topuklu var.
1,5. Tamam, 1,60.
1.55.
1.60 olmamıştır, 1.55 olmuştur aynen.
Beyza dedi, beni dedi 2 metrelik adamla çeker misin dedi. Dedim çekerim.
Topuksuz top.
Etkinliğe gireceğiz. Tekrar bir açayım dedim. Biraz sahilde takıldık falan.
Hem burada şey de var.
Öyle.
Sigaralık.
Evet, Gökhan harika bir tarif bulmuş. Big Mac taco yapıyoruz.
Taco.
Özellikle şu sosun tadına baktık. McDonald's'ta Big Mac sosu yiyor gibiyiz. Yani birebir aynı. Çok güzeldi. Instagram'a tarifin reel'ını çektim, yükledim. Malzemelerimiz kıyma, cheddar peyniri, mayonez, hardal, ketçap, soğan, turşu, karabiber, tuz. Bu kadar yani aslında. Biraz da elma sirkesi. Çok güzel oluyor. Kıymayı böyle tuz ve karabiberle güzelce yoğurdu önce Gökhan. Sonra bu lavaşların üzerine açtı. Şimdi bunları tavada kızartacak. Buraya da ayrıca göstermiş olayım. Bunları kızartacak. Üzerine cheddar koyacak. Sonra bu sosu koyacağız. İşte marul falan arasına koyacağız. Tam da 5 tane çıktı. 2 tane ben yerim dedim. 3 tane de Gökhan yerim dedi. Süper oldu. Bu arada biz kıyma Migros'tan kullanıyoruz. Migros'un kıymasını beğeniyoruz. Çok güzel. Uzman kasap diye geçiyor ve gayet lezzetli. Yani koku yok. Ben böyle koku olduğu zaman yiyemiyorum çok kıyma. Kurban kıymalarını falan da çok yiyemiyorum. O yüzden tercihim Migros. Ya da Uysal var Çanakkale'de. Uysal da güzel. Bir de bir kasabımız daha var Ercanlar, o da güzel.
Aşkım. Arkadaşlar selam. Ne haber? Nasılsınız? Ben iyiyim. Teşekkür ederim.
Aşkım her pazar farklı bir tarif buluyorsun ya.
Şey,
Gerçekten süpersin.
çok seviyorum tarif denemeyi.
Evet.
Ve gerçekten şu sosun tadına baktım. Aşırı iyiydi. Bu arada ben şöyle bir şeyler yaptım buralara, yine bakın. Yine fark ettin mi aşkım değişiklikleri?
Her fark ettim aşkım.
Hı.
Marul lazım bize. Şimdi bunları kızartmaya başladığımızda malzememiz hazır olsun ki hemen yapışı yapalım.
Tamam, ben o zaman marulları yıkamaya geçeyim. Biraz dağıldık ama. Merhaba bu arada, ben de bir selam vereyim dedim. Şimdi marulları yıkama görevi de bende. Yıkayıp doğrama. Şimdi gördüğünüz gibi metimi serdim. Pilates zamanı. Pilates hocam geldi. Beraber spor yapacağız arkadaşlar. Evde yapıyoruz bugün. Bu arada arkadaşlar Melek gel seni tanıştırayım. Daha önceki vloglarımı izleyenler bilir. Şu an biraz böyle kot kombinli. Aslında pek spor dersi yapacak gibi değiliz ama biz normalde dışarı çıkacaktık. Sonra son anda aşırı şekilde dolu yağmaya başladı. Biz de dedik ki ders yapalım evde.
Şu an güneş açtı.
Aynen.
Tilt yapma, bırak.
Ha tamam.
Şimdi asıl belde çukur oluşturacağız. Neresi acıyor?
Kollar.
3, 2, yavaşça kalkabilirsin.
Pilatesimi yaptım. Sonrasında güzelce hazırlandım. Şöyle makyaj yaptım. Yine detaylı gösteririm. Üzerime böyle bir şeyler giydim. Bu üstümü çok seviyorum bu arada. Topshop'tan almıştım. Böyle transparan, sırtı falan tül. Aslında şöyle giymeden montumu göstersem daha iyi olurdu. Böyle bunu giydim. Böyle biraz tatlış bir kombin yapmak istedim. Altıma siyah kumaş pantolonu giydim. Gökhan'ın anneannesine gidiyoruz bu arada. Akşam yemeğine, iftara. Ceroş geldi kuzenim. Onu da alacağız. Gökhan'ın kuzeni yani, o aldı. Benim de kuzenim, fark etmez. O da gelmişken onu da görelim dedik. Şimdi hızlı çıkmam lazım. Çünkü yaklaşmışlardır. Yine şu ciciş çantamı takacağım. Hiçbir derdim yok çantası bu. Bu çantayı takan kızlar üzgün olmaz, üzülmez çantası bir yandan. Bence. Yani içine ne sığar bilmiyorum ama. <laughs> Tamamen görüntüsel yani. Böyle, böyle oldum. Çok tatlı oldum bence ya. Bakın makyajım da şöyle. Tam anlaşılmıyor ya. Işık çok iyi değil. Hemen bir son kontrol ediyorum. Düzleştiriciyi çekmişim. Hatta şöyle videoyu da alayım. Aklıma takılırsa açar <laughs> videoya bakarım. Asansörümüz yalnız çok temiz. Şuralar özellikle. Gerçekten harika yani. Şimdi gün ışığına çıktım. Daha iyi makyajımı görürsünüz diye. Evet, Gökhanlar da gelmiş. Şöyle bakın. Şimdi fırça yiyeceğim kocamdan. Ben seni burada bekliyorum ne videosu diye ama bence gayet güzel oldu ya.
Oo, kimler gelmiş? İnme inme.
Gel ineyim.
İnme be, seni çekmek için.
İneyim ya.
Oturmak için.
Olsun, öpesim geldi.
Ha. Ay pardon, rujum bulaş.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Kuzenim geldi dedim videoda.
Ben geldim.
Sonra dedim Gökhan'ın kuzeni ama fark etmez. Otur otur.
Geç.
Hayır hayır otur.
İyi.
Ben selam vermek için.
İyi.
Ceroş geldi arkadaşlar.
Artık kızız.
Mavi eyeliner mi sürdün kız?
Evet.
Ha. Koca.
Hocam Bey.
Koca.
Senin bu enerjin ne?
Allah.
Benim hep enerjik.
Hep böyleyim ben.
Pilates asla yormamış.
Evet. Neyse kapatıyorum. Elime <laughs> yapışık kaldı. Görüşürüz ne yemekte. Yukarıda vlog çekecektim yemekte ama unuttum. Biz artık dönüyoruz. Bu arada Gökhan uyudu bir ara. <laughs> Ben uyandırdım onu gerçekten çocuğum gibi yani misafirliklerde uyuyor. Ben uyandırdım onu. Şimdi eve dönüyoruz. Saat burada 12 falan oldu öyle.
Erdoğan'a verdiler malzemeyi, şimdi alacak dedim, seccadeyle kürsülere çıkacak dedim. Eyvah dedim. Ve hemen bir tweet attım. Onu destekleyen benim bazı taraftarlarım bana tepki gösterdi. Sana mı kaldı Kılıçdaroğlu'nu desteklemek diye. Ben de dedim ki bana kaldı. Haksızlık yapılır.
Biz yola çıktık. İstanbul'a gidiyoruz. Şimdi yoldayız. Ceroş da var. Hep beraber arkasını netleyelim. Evet, şu an iPhone'la çekiş yapıyorum. Bak, şimdi kendimi netledim, evet.
Sen yoksun şu an orada. Şu anda ben yokum.
Sinematik modla çekiyorum. Öyle şimdi kahvelerimizi aldık, gidiyoruz İstanbul'a.
Benim kahvem ama
Bayram ziyaretlerini yapacağız. Müzik dinleye dinleye gidiyoruz. Ceroş da bize geliyor. O da İstanbul'a gidecek bu bayram, böyle hem arkadaşlarıyla planlar yapmış. Hem de beraber yol yaparız dedik. Öyle çıktık, bir evi toparladık. Dün çok güzel şeyler aldım. Bayram için bir alışveriş yaptım. Onları size gösteririm. Eve gidince ya da yarın giymeden bayram kombin fikri olur ama bayramdan sonra atacağım bu videoyu. Belki Instagram'a Reels olarak çekerim ama bayram kombinini.
dağki bayram.
Instagram'dan takip edin. Bu arada Instagram'ım şu an çok iyi gidiyor. Reels izlenmelerim falan çok güzel. Güzel yorumlar alıyorum. Instagram ailem, sevgili ailem, teşekkür ederim. Ceren'e de zorla yorum yaptırıyorum.
<laughs> Yok artık be.
<laughs> Yok yok, o kendi yapıyor. Öyle işte. Demek istediğim bir şey var mı gençler? Yok. Herkes çok ciddi. Belki dedim bu gidişte ben kullanırım arabayı ama biliyorsunuz Gökhan araba sevdalısı. Ben onu böyle kabul ettim. Şikayet etmiyorum. <laughs> Ya mekanda bir araba kullanılacaksa o kullanan kişi kesin Gökhan olmalı.
Evet.
Baksanıza araba adam ya. Arabaya yapışmış Doğan Kabak. Görünümlü Gökhan Bağcı.
Gerçekten teyzem burada doğurmuş galiba bunu.
Evet.
Abi öyle deme. Benim bir uzvum gibi. Bak altın oran ya.
Neyin gibi?
Şuraya bak yani. Araba makina benim için yapılmış.
Bir de bayıl istersen Feriha.
Ben ne yapayım ya?
Yani benim şöyle olur diye düşünüyorum.
%100 uyum.
Şimdi şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Biz şimdi ben artık şehir içinde falan artık Çanakkale'de kullanıyorum. Ama mesela diyorum ileride İstanbul'a gidip gelirim. Böyle bebek olunca falan anneme ziyarete ya da arada böyle. Ama diyorum ilk senle bir gitsek yanımda sen varken kullansam iyi olur. Ama şimdi Gökhan da yani sağ tarafta oturmayı sevmiyor. Artık şöyle olacak. Ben diyeceğim aşkım ben İstanbul'a gidiyorum. Al git diyecek o da öyle.
Görüşürüz.
Yani öyle gitmemde sıkıntı yokmuş. O kullanıldığı ortamda hoş oturmayı sevmiyor. Kendi kullanacak. Böyle. Araba ada.
Sağ koltuk darlıyor beni, sağ ön koltuk.
Başka böyle var mı arkadaşlar? İzlediğim kadın takipçilerimin eşleri falan öyle mi ya?
Var var.
Erkekler çok izlemiyor beni ama.
Kapat, ben sana anlatayım.
Ceren'de bir şeyler varmış galiba. Öyle. Bu arada Gökhan'ın gözlüğü yok. En son sanayideydi ya bizim araba. Buradan <laughs> sanayi esnafına.
<laughs> Çaldıysanız geri verin.
Yani gözlük yok. Gökhan ilk defa güneş gözlüksüz bir yola çıktı. Bu bir ilk. Tarihe yazılsın. Yazılsın. Şimdi kapatıyorum.
Güneş şu an arkadan vuruyor ya, çok rahatsız etmiyor o yüzden.
Güneş yerinde. Kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz tekrardan. Hoşçakalın. Evet, biz bayram ziyaretine geldik. Kemal burada. Zümrüş'üm burada. Bakın Zümra'nın bayram kombinine bakın.
Merhaba. Ben de mi?
Evet ha Kemal sen de geç. Buraya geç. Ablanın yanına böyle gel.
Hemen gel.
Tam buradan bir daha çekeyim size. Evet, bayram kombinlerinizi gösterin. Dönelim. Dönelim dönelim. Oo, çok tatlı olmuşsunuz. Biz şimdi bayramlaşıyoruz. Bu arada iyi bayramlar izleyenlere, Zümrüş'ümle kavuştuk. Lütfen Gamze abla artık 10.000 ol dedi ya. Bu kız bile bakın bunu düşünüyor. O yüzden abone oluyorsunuz Zümrüş için. Öyle. Aa, bu arada benim de bayram kombinim önemli değil mi?
Kızdırmayın beni.
Durun onu da göstereyim. Evet, bu arada benim bayram kombinim böyle oldu. Size evde çekemedim. Şu ışığı da yakalım hatta. Hı, tamam. Ben de şu beyaz gömleği giydim. Bunu size göstermedim galiba ama Çanakkale'den almıştım. Pantolonum zaten biliyorsunuz böyle. Ziyaretlerimizi yapıyoruz.
Günaydın dostlar, uyandık. Evimizde uyandık bu sabah. Dün akşam geldik. Şimdi genel böyle bir toparlama yapıyorum evde, işte çiçeklere bakıyorum, evi havalandırıyorum falan öyle. Kafam çok dolu, yani birçok iş var yapmam gereken. Nereden başlayacağım bilemiyorum. O yüzden şöyle bir defter aldım kendime. Yazarak ilerleyeceğim. Gerçekten yazarak bugünü planlayacağız beraber. Hemen başlayalım hatta bence. İlk görev tamam. Çarşaflar çıkarıldı. Yeni nevresim takımlarını geçireceğim şimdi. Bu nevresimi de bir ters katlıyorum. Sonrasında böyle tersten iki ucuna elinizi geçiriyorsunuz. Yorganın da iki ucunu alıyorsunuz. Ve şöyle aşağıya doğru, hatta yatağınıza çıkıp sallıyorsunuz. Şimdi güzel bir kahve yapacağız. Bu Starbucks'ın Tafinat latte'lerine bayılıyorum. Bunu yapacağım.
Bu arada sevgili dostlar, ben size henüz daha bahsetmedim ama ben artık bayram dönüşü sağlıklı yaşama geçiyorum. Gerçekten geçiyorum. Kahvaltımız, her şeyimiz bitti. Alışverişi bekliyorum. O yüzden bugün öyle bir tabak hazırlamadım ama kahve içeyim dedim ve şu an saat kaç? Bakın şu an saat 12.30. Ya hiçbir şey yemedim. Çok da böyle kendimi şeye zorlamayacağım. Durun bir ışığı açayım. Çok da böyle kendimi aşırı aşırı işte düzenli yemek, öğünlerimi atlamayayım, yemek yiyeyim falan o moda da sokmayacağım. Yani yapabildiğim kadar az yemeye çalışacağım aslında. Çünkü ben o moda soktuğum zaman kendime böyle daha çok yiyorum, daha çok acıkıyorum garip bir şekilde. Yani yanlıştır, doğrudur bilemem. Benim kanalımda kilo verme videolarım bayağı var bu arada. Eskiden böyle daha listeli falan gittiğim de oluyordu ama ya şu an çok böyle listeli gitmeyeceğim ama genelde akşam yemeklerinde mutlaka sebze yiyeceğim. Sabahları da çok iştahım olmuyor benim. Ama yine de böyle bir kahvaltı tabağı hazırlamayı düşünüyorum. Bu arada artık haftada 3 gün pilatese gidiyorum. Şunun farkındayım. Kahve çok kalorili bir kahve bu içtiğim kahve ama bu benim sabah kahvaltım olacak, öğle yemeğim olacak. Yani akşama kadar bir şey yemeyeceğim. Kahvenin yanında kuru incir falan yerim diye düşünüyorum. O yüzden kendime bu hakkı tanıdım. Nevresimleri değiştirdim bu arada. İlk göreve tik atabilirim. Birazdan gideceğim ve ilk görevimin üzerine bir tik atacağım. Şöyle kuru incirim var. Kuru incir yiyeceğim. Yani net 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 zayıflamam lazım. Zayıflamam değil, sıkılaşmam lazım daha doğrusu. Ben çünkü böyle kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Kafinatımızı içelim. O kadar güzel kokuyor ki. Ben sizi kayıtta unutmuşum ya. Sonra neden şarjım hemen bitiyor? Bu şekilde kamera kullanırsam biter tabii. Şimdi güzel bir kahve keyfi yapacağım şurada, bakın şurada. Evimi çok seviyorum. Gerçekten böyle minik ama huzurlu bir evim var arkadaşlar. Şurada kahve keyfi yapacağım. Gerçekten çok mutluyum. İnsanın evi gibisi yok. Gerçekten yani yok. Bu arada evin bu son hali var ya, değiştirdiğim halde size baştan bir boş ev turu çekeceğim. Gerçekten çok güzel oldu bu son değiştirdiğim hali. Yani ilk halinden çok daha güzel ve kullanışlı oldu. Burası açılmıyordu biliyorsunuz, bu balkon, buraya çıkamıyorduk falan. Hepsi komple değişti. Şu an en sevdiğim halinde, yani artık da değiştirmem diye düşünüyorum. Yoruldum zaten arkadaşlar. Sürekli de böyle ev ev temizlik, kafayı yememek lazım. Çünkü vakit harcıyoruz buna. Yani düşündüm mesela, temizlik yapıyorum. Elime ne geçiyor? Tamam, hemen temiz, düzenli. Evet, tabii ki temiz olmalı ama aşırı da yapmak iyi değil. Çünkü yani bütün gününüz mesela temizlikle geçmiş oluyor. Ertesi gün yine pisleniyor.
Yani o yüzden belli bir düzende tutmak istiyorum. Camlarım, balkonlarım bu arada temiz. Asuman annem sağ olsun. Yola çıkmadan biz valizlerimizi hazırlarken onlar bize gelmişlerdi. Beklerken kadıncağız çıktı. 2 dakikada bütün balkonu, camları sildi. Gerçekten anne eli bir başka oluyor yani. Dedim anne sağ ol. Çünkü son günlerde bayağı polen yağmıştı bu arada. Ben silmiştim ama yine kirlenmişti. Zaten annem de dedi böyle sarı sarı polen yağmış diye. Öyle camlarım, balkonlarım da temiz sağ olsun, mis gibi yapmış. İşte çamaşırdı, süpürmeydi falan. Zaten katya süpürecek ufak ufak işlerimiz var bugün. Bugün böyle güzel evimle vakit geçirdiğim keyifli bir gün. Bu arada söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum. Bazen sözümde duramadığım olabiliyor ama daha düzenli video atma kararı aldım. Haftada 2 gün video atacağım gibi duruyor. Şu anki şartlarda çarşamba ve pazar. Bakalım. Hazal Şeref izliyorum arkamda. Çok seviyorum kendisini ve garip bir şekilde eşimle Gökhan'la aslında onlar eskiden arkadaşlarmış. Sanırım liseden, yani İzmir'den falan. Öyle ben bunu bilmeden takip ediyordum ve çok seviyorum. Özellikle son vlogları falan hep böyle takibimde.
Yemekler çok güzel oldu. Böyle barbunya koydum, bulgur pilavı, turşu koydum. Biraz da ayran aldım. Yani biraz pilavı daha az koyabilirdim ama çok güzel oldu. Böyle ıslak ıslak çok canım istedi. O yüzden barbunyayı azalttım ama yine bence güzel, dengeli bir öğün. Bu arada bugün kahveden sonraki ilk adam akıllı öğünüm ve şu an saatimiz kaç? 16:50. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Çok acıktım. Bir yandan temizlik de yapıyorum. O yüzden kan şekerim daha da çok düşmeden öğünümü yiyeyim. Ve artık Katya'yı çalıştırma zamanı. Güzelce bir temizlesin. Bu arada buradaki bütün çamaşırları katladım. Burası böyle full doluydu. Şu sepete koydum. Bunlar ütülenecekler. Diğerlerini de dolaba kaldırdım. Böyle Katya neden çalışmadı? Hı, tamam. Temizlesin bakalım. Bu arada Zümrüş'üm bayramda böyle bir çanta yapmıştı bana hediye. Onu da buraya astım. Çok tatlı oldu. Bu arada ben son günlerde çok güzel parçalar aldım şöyle. Sonra spor için şöyle üstler aldım. Yani bunu günlük hayatta da giyerim bu arada, sadece sporda değil. Çok güzel şeyler aldım. Şöyle bir blazer aldım. Etek aldım. Çok güzel ama bunları size Instagram'dan göstereceğim. Buradan göstermeyeceğim arkadaşlar. Instagram'a gelin, beni takip edin. Çok güzel, çok uygun fiyatlı şeyler aldım. Şu eteği falan mesela 40 liraya buldum ve aldım. Hepsini nasıl buldum, nereden aldığımı Instagram'da sizinle paylaşacağım. Buraya ayrı ayrı çekmeyeyim.
Hem Instagram'a hem YouTube'a çekmem bence sıkıcı oluyor. Böyle kıyafet Reels'ları ya da bugün yine böyle valizimi boşaltma Reels'ı falan hazırladım. Böyle genel ev temizlik, düzen Reels'ı. Onları Instagram'da paylaşacağım. O yüzden beni takip edin. Gamze Bal Bağcı kullanıcı ismim. Orada da böyle güzel içerikler üretiyorum. Daha anlık, daha fazla içerik üretiyorum orada. Daha kolay olduğu için kullanımı o yüzden. O yüzden sizi Instagram'a bekliyorum. Bu aldıklarımı da Instagram'da size göstereyim. Güzel bir Reels yapayım. Böyle genel olarak evi de toparladım. Katya çalışıyor. Pek de bir şey kalmadı. Bu vlogu da burada bitireyim diye düşünüyorum. Birazdan Gökhan gelir. Akşam yemeği yeriz. Market alışverişi bugün yapamayacağız. Büyük ihtimalle o yarına kalacak. Onu da ayrı vloglayacağım size. Bu videoda çarşamba yayında olur söz verdiğim gibi. Umarım severek izlemişsinizdir. Umarım keyif aldığınız bir vlog olmuştur. Hem böyle biraz İstanbul hem Mesut Süre'nin ilişki testine gittik. O fakat etkinlikte çekim yapamadım. Yasaktı. Genel böyle güzel evde Big Mac yaptık falan. Tarifli, temizlikli, düzenli, seyahatli güzel bir vlog oldu. Umarım severek izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takiplerinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın.